Tek tek çekmiyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Bir tane şeyim vardı zaten odam. Onu onu oynayacağım. Başka bir yere alıyorum. Oynamak istiyorum. Yemek yemeyi unuttum. Bu, bu ne arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Ama bayağı can, şey yemek dolduruyor. Karın açlığım gidiyor. Allah, örümcek. Kapımın önüne örümcek dayandı. Kapısının önüne örümcek dayanan ilk insan. O kadar büyük örümcek ilk defa gördüm. Aman tanrım dedim. Ne haber zombi kardeş? Seni yemeğin için öldürüyorum seni. Zaten ben öldürmesem kendini öldür. Değil mi arkadaşlar?
O bizdeki on dört sıfır değil mi tabletteki ya?
Daha deminki konuşan kardeşim de arkadaşlar. İki saattir sus diyorum, susmuyor. Anlamadım gitti ya. Burayı da şey, en son Creeper mı neydi ismi? Creeper patlatmıştı. Buraları da hep ben kazdım. T N T ile patlattım arkadaşlar. Sonra böyle bıraktım. Şuradan da kendime bir yol yapmıştım. Zombiler falan buradan çıkamıyor. Gerizekalılar beni görmüyorlar buradan. Yemek yiyelim. Aa, çok az can dolduruyormuş. En son bir buçuk can falan dolduruyor arkadaşlar. Ben senin var ya. Lan. Öldürdük. Yeee. Final Freddy'de yeee yapıyorlar arkadaşlar. Aslında Final Freddy'de çekmeyi düşünüyorum. Belki çekeriz bugün arkadaşlar. Şu an saat iki.
Aa, şurada koyun var arkadaşlar. İki tane tavuk var. Buralarda hiç koyun ve tavuk yoktu ama bunlar ne zaman gelmiş acaba? Hiçbir fikrim yok. Öl. Eceline susamış şey. Şuralarda da zombi falan oluyor. Onlara bir bakayım. Var mı falan. Aa, T N T. T N T unutmuşum burada. Patlatacaktım orayı. Patlattım aslında ama T N T kalmış bir tane. Tavuk. Seni almaya geldim. Tavuk kaçma. Aha, tek vuruş. Evet arkadaşlar. Üf, çok susadım. Çok yoruluyorum arkadaşlar video çekerken. Bugünkü üçüncü videom. Ama ikincisini unuttum. İsmini unuttum. O yüzden izleyemedim arkadaşlar. Şu an benim kanalım yok. Ama sorun değil. Şey, yapacağım, kanal yapacağım. Nasıl yapıldığını bir atarsanız veya video çekerek gönderirseniz çok güzel olur. Ben benden video çekmemi isteyin arkadaşlar. Sizin için on gün uğraşırım. Hangi videoyu çekeyim diye bir önerin.
Çay etsen oturun hazır bekleyin.
Benim seni bana verene gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizin yaşadığı gibi sesi parana gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine, götürmüş yatırmış gönlün peşine. Kahır seni geliyor Cinnet. Altına sıçarsın o şaşkın yüzüne. Altına sıçarsın o şaşkın yüzüne. Kışt bela, kara bela. Arkadaşlar uyudum, kalktım. Bir videonun daha sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle dışarıya bir gezeyim. Lan korktum ha. Zombi şapkası. Zombi. Oh my god. Bunlar da hep beni yemek istiyor. Arkadaşlar daha biraz önce de oynadım. Çekmeyi unuttum ama çünkü daha demin bilmiyordum çekilmeyi, nasıl çekiliyor diye. Sonra işte şimdi çekmeye başladım. Yeni öğrendim çekmeyi. Arkadaşımdan öğrendim. Öl. Tek vuruş, tek vuruş. Bin defa küfrettim seni bana verene. Gerçekten pişmanım lan. Evlendiğime şerefsizdir, cinniyetsizdir. Ölmeden gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine. Götürmüş yatırmış kamyon peşine. Kahrolursan seni geliyor cinnet. Aman sana saçarsın o şaşkın yüzüne. Altına saçarsın Allah Allah. Altına saçarsın o şaşkın yüzüne. Şşt, bela. Kara bela. Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Bilgisayardan değil. O yüzden böyle bir şeyler var. Onu da bilin arkadaşlar yani. Arkadaşlar Creeper girmiş evime. Evime Creeper girmiş. Patlattı. Bir kere daha böyle olmuştu, ağlamıştım biliyor musunuz? Abi ya. Üf.
Ya. Bu evi nasıl düzelteceğim ben şimdi? Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Herkese hoşça kalın diyorum. Ellerinizden öpüyorum. Güle güle.